Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah. Gelin beraber nohutlu pirinç pilavı yapalım. Bir kase haşlanmış nohudum var, bir kase de pirincim var. Ya Allah ya Bismillah diyelim, başlayalım. Burada pirincimi sıcak suya koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz üstüne attım. Beraber karıştırdım. 20 dakika kadar beklesin sıcak suda. Ocağımın altını yaktım sevgili arkadaşlar. Bir miktar sıvı yağ aldım tencereme. Yağım kavrulsun. Pirincimi 20 dakika sıcak suya ıslattım. O nişastasını dışarı bıraktı. Yağım kavrulunca pirincimi içine aldım. Bir iki tur karıştıralım. <clears throat> Burada bir kesme şekeri kadar toz şekerim var. Bir miktar tuzum var. Onları da ilave edelim. Burada da birkaç damla da limon suyu sıkalım. Bir iki tur çevirelim. Burada bir <clears throat> bardak da et suyum var. Onu da içine ilave ettim. Tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Ben et suları böyle karton bardaklara koyuyorum sevgili arkadaşlar. Çorbalarımıza, pilavlarımıza. Burada da nohutlarımı ilave edelim. Bir kase nohudum var. Bir kase de sıcak suyumu ilave ederim. Şimdi nohudumun tam buzu çözülmemişti sevgili arkadaşlar. Bir bardakta et suyum olduğu için ben suyu biraz eksik koydum. Tabii ki pirinci ölçtüğünüz kabın o ölçüyle de su katacaksın. 1'e 2 katacaksın suyu.
Yine de bakacağım, suyum az gelirse bir miktar su daha ilave edebilirim. Kaynamaya bırakalım. Burada da bir miktar sıvı yağım var, bir miktar da tereyağım var. Bunu da böyle kavuralım pilavımız için sevgili arkadaşlar. Ben pilavıma az yağ koymuştum. Sizler ne yapıyor? Nasılsınız? Sevgili arkadaşlar, abone değilseniz abone tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup zil sesini açarsanız, yorum yazarsanız hepinizde Allah razı olsun. Yorum yapıp kanalıma gelip kanalımı ziyaret edip videolarımı sonuna kadar izleyenler hepinizden Allah razı olsun. Pilavım böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Yağım böyle kavruldu. Altını kapatalım. Böyle yağımı pilavımın üstüne Bismillahirrahmanirrahim. Pilavlarınızda sonradan böyle yağ dökerseniz sevgili arkadaşlar daha güzel bir aroması olur. Ağzını kapatalım. Pilavımız kaynasın. Pilavım böyle pişti sevgili arkadaşlar. Üstüne havlu peçete kapatalım. Bir 5-10 dakika kadar dinlensin. Pilavım pişti. Son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere afiyet şifa olsun. Ellerine sağlık. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.